Evet, sondan ikinci videodayız çocuklar. Kendiliğinden emisyonu anlatalım bir. Bir de ışımaların isimlerinden bahsedeceğiz. Çeşitli şekillerle uyarılan elektronlar. Bu şekiller neydi? Atomları birbirleriyle çarpıştırabiliyorduk. Ondan sonra onları ısıtabiliyorduk. Ya da elektronla bombardıman ediyorduk ya da fotonla bombardıman ediyorduk. Seviyelerinden kendinden temel hali düzeyine gelmesine kendiliğinden emisyon denir. Yani uyarılmış atom üst yörüngelerdeki elektronlar temel hale gelirken bunu kendiliğinden yapabiliyorlardı. Buna da kendiliğinden emisyon diyoruz. Uyarılmış emisyon ise 6. ünitenin konusu. Şurada bir tane floresan lamba görüyoruz. Bakın floresan lambalar hani bildiğimiz o ampul tungsten tel içinden geçen ve içerisinden geçen akıma karşı gösterilen zorluk sonucunda ısı ve ışık yayan sisteme benzemiyor. Floresan lambanın içinde ne var? Bir gaz var çocuklar. Bu gaza dolayısıyla enerji verdiğimiz zaman atomları uyarılıyor ve temel hale dönerken ışımalar yapıyor. Biz bu ışımayı gördüğümüz zaman o lambanın etrafa ışık yaydığını söyleyebiliyoruz. Uyarılmış elektron bulunduğu enerji seviyesiyle temel hal seviyesi arasındaki enerji farkı kadar enerjiye sahip ne yapıyordu? Işıma yapıyordu, yani foton yayıyordu. Her element atomunun enerji seviyeleri farklıydı, kendine hastı. Olduğu için atomların kendiliğinden emisyon yaparken yaydığı ışıma enerjileri de farklıdır. Yani dolayısıyla biz atoma özgüdür deriz. Burada bu lambanın içinde farklı gazlar kullanarak işte neon lambalar mesela pembe ışık yayar. İşte ne bileyim farklı farklı ksenon falan elementler koyarız. Oradaki gazı değiştirdiğimiz zaman gördüğümüz ışığın rengi de ne olur? Işımanın rengi de değişir. Evet, farklı enerji seviyelerine düşen elektronlar düşme ihtimalinin olduğu enerji seviyelerine göre özel adlarla anılıyorlar. Bunları bulan kişilerin isimleriyle anılıyorlar. Eğer üst yörüngelerden temel hale geçiyorsa elektron, bu sırada yaydığı ışımaların ismini Lyman serisi. Niye Lyman yazmışlar ki? Lyman. Allah Allah. Lyman serisi. Başka bir kitapta da öyle yazar herhalde. Lyman serisidir. Ve bu N eşittir 1 artık hani en üst yörüngelerden N eşittir 1 en temel hale dönerken olabildiğince büyük enerjili fotonlar yayar atomumuz. Biz de bu fotonların enerjisinin mor ötesi bölgeye denk geldiğini görürüz. Eğer N eşittir 2 düzeyine geliyorsa elektronun üst yörüngelerden, o zaman yaptığı ışımalar birazcık daha az enerjiye sahiptir. Balmer serisi olarak adlandırılır ve görünür ışığa denk gelir bu ışımalarda. Elektronun üst yörüngelerden 3. yörüngeye geliyorsa tabii ki bakın hani 3. yörüngeye gelip kalmayacak. 3'ten 2'ye ya da 3'ten 1'e geçiş yapacak. Ara basamak basamak da inebilir, güm diye de aşağı inebilir yani. Eğer N eşittir 3 seviyesine geliyorsa elektronun, bu seviyeye gelirken yaydığı fotonlar artık kızılötesi bölgeye denk geliyor. Enerjisi daha da düşük. Paschen serisi olarak adlandırılıyor. N'inci yörüngede bulunan bir elektronun yapabileceği ışımaların sayısı neydi? Nasıl buluyorduk? N çarpı n eksi 1 bölü 2. Diğer videolarımızda görmüştük zaten. Kullandık bazı soruların çözümünde.
Evet, seriye şöyle bir bakalım. Temel hal. Bu elektronumuz eğer diyelim ki n eşittir 1'den 2'ye uyarılmışsa 2'den 1'e gelebilir. Ya da 3'e uyarılmışsa 3'ten 1'e gelebilir. 4'e uyarılmışsa 4'ten 1'e gelebilir. 1'e geliyorsa Lyman serisi olarak adlandırılıyor. İlk hemen bir üstten gelen ışımaya alfa, iki üstten gelen 3'ten 1'e gelen ışımaya beta ve diğerine de gamma ismini veriyoruz. Lyman alfa, Lyman beta, Lyman gamma ışımaları diyebiliriz. Eğer elektronum diyelim ki, özür dilerim öksürük tuttu. Diyelim ki n eşittir işte 5'e uyarıldı. 5'ten de gelirse artık onun özel bir ismi yok çocuklar. Peki geldim n eşittir 2 düzeyine yapılan elektronlar n eşittir 2 düzeyine iniyorlarsa, ikinci enerji seviyesine iniyorlarsa o zaman da hemen 3'ten 2'ye gelebilir. Buna Balmer serisi diyorum. Birincisi H alfa ile gösteriliyor. Eğer 4'ten 2'ye geliyorsam yine Balmer serisinde H beta ışımasına karşılık geliyor. Veya elektron 5. yörüngeden 2. yörüngeye geliyorsa o zaman yaydığı fotonun enerjisi Balmer serisinden H gamma olarak adlandırılıyor. Neymiş bu kısım? Görünür bölgeymiş. Ama temel hale yapılan ışımaların rengi mor ötesi ışınlara denk geliyor. O yüzden çıplak gözle o renkleri göremiyoruz. Ve 3. seriye gelen elektronlarımız n eşittir 3 düzeyine geliyorsa hemen 1 üstten, 2 üstten, 3 üstten, 4 üstten, 5 üstten gelebilir. Bunların özel bir ismi yok. Paschen serisi olarak adlandırılıyor. Bu bölge artık şunlar kızılötesi bölgeye denk geliyor. Çıplak gözle yine bu ışımaları ne yapamıyoruz? Gözlemleyemiyoruz. Bir sonraki Brackett serisi ve son olarak Pfund serisi diye adlandırılıyor çocuklar. Bulan kişilerin isimleri verilmiş dediğimiz gibi. Bir tane örneğimiz var. Görselde verilen civa atomuna ait enerji seviyelerinde meydana gelen KLM ışımalarında frekansları ve dalga boylarını karşılaştırınız. Biz bir fotonun enerjisini H Planck sabiti ve frekansla çarparak bulabiliyorduk. Ve bu değer HC bölü lambdaya da eşitti hatırlarsanız. Enerjisi ne kadar büyükse H sabit olduğuna göre frekans o kadar büyüktür. Yine burası sabit olduğuna göre dalga boyu da o kadar küçüktür. Bakalım bir enerjileri hesaplayalım. 4,86'dan 0'a düşüyor. Elektronumuz ikinci yörüngeden birinci yörüngeye düşüyor. Dolayısıyla bu iki yörünge arasındaki fark ne kadar? 0 ile 4,86 arasındaki fark 4,86. Demek ki K fotonunun enerjisi 4,86 elektron volt olacakmış. Eğer L'ye bakarsam 6,67'den 4,86'ya geldiğini, yani ikinci uyarılma enerji seviyesinden birinci uyarılma enerji seviyesine geçiş yaptığını görüyorum elektronun. İkisi arasındaki fark ne kadar? 1,81 mi? Evet, 1,81. Bakayım. <laughs> Evet, gözümün ucunda da şuraya bakayım, kontrol edeyim. L fotonun enerjisi de 1,81 elektron voltmuş çocuklar. Ve eğer dördüncü yörüngeden ikinci yörüngeye gelen elektronun M ışıması yapıyorsa bu ışımanın enerjisi de ikisi arasındaki fark kadar olacak. 8,84 eksi 4,86 90 3,90, evet 3,98 elektron volt. Sıralamaya baktığım zaman en büyük enerjiye sahip olan kim? K. En küçük enerjiye sahip olan kim? L fotonu. Dolayısıyla sıraladım. Frekanslarıyla doğru orantılı olarak FK büyüktür FM. O da büyüktür FL dedim. Dalga boyu ise bunlarla ters orantılıdır diye şu şekilde sıralamış oldum çocuklar. Peki bakalım geldik Anadolu Lisesi. Az önce Başak Yayıncılık'tan anlatmıştım. Anadolu Lisesi kitabına, devlet yayınları. Uyarılmış atomun enerjisi neydi? Kararsızdı. Dolayısıyla alınan enerjiyi ne yapıyordu? Ortalama 10 üzeri eksi 8 saniye gibi kısa bir sürede tekrar vererek bir foton yayarak temel hale dönüyordu. Tekrar temel hale döner. Üst enerji seviyesinde bulunan elektron temel hale dönerken ya doğrudan ya da kısa geçişler yapa yapa gelir. Yani işte dördüncü seviyedesiniz. 4'ten 1'e doğrudan da inebilirsiniz, atlarsınız ya da 4'ten önce bir 3'e iner, 3'ten 2'ye, 2'den 1'e gelebilirsiniz. Ya da 4'ten 3'e geldikten sonra 3'ten küt diye 1'e gelebilirsiniz. Ya da önce bir 4'ten 2 yaparsınız, 2'den 1'e gelebilirsiniz. Bunların hepsi olasıdır. Bakalım burada örneğin elektron 4. Yörüngede, yani 3. uyarılma enerji seviyesinde bulunuyorsa o zaman ne yapar? 4'ten küt diye 1'e gelebilir gördüğünüz gibi. Ya da 4'ten önce bir 2'ye iner, 2'den sonra 1'e gelebilir. Ya da 4'ten bir 3'e gelir, 3'ten 1'e gelebilir. Ya da basamak basamak 4'ten 3'e, 3'ten 2'ye, 2'den de 1'e zıplaya zıplaya gelebilir. Bu serileri bir hatırlayalım. N eşittir 1 düzeyine yapılanın neydi adı? Lyman serisiydi. Lyman alfa. Buraya geldim. Bakayım burada da Lyman serisi alfa. Burada ise alfa, beta, gamma 3 seviye birden atlamış. Lyman gamma. İkinci seriye yapılan hani neydi? Balmer serisiydi. Bu Balmer serisine geldim. Balmer serisinde hemen bir üstten var mı? Var. Bak Balmer serisinde bir üstten gelen H alfa olarak adlandırılıyor. İki üstten gelen de bu H beta ışıması. Yani Balmer beta ışıması. Ve üçüncü yörüngeye geliyorsa Paschen serisiydi. Burada Paschen serisinden bir şey var. İsmini de bilmiyoruz artık. Limonlu ballı paşa böreği pufunt, puf gibi oldu diye kodlamıştı Merve diye bir öğrencim. Limonlu ballı paşa böreği puf gibi oldu demişti. İnşaat mühendisliği 9 Eylül'ü bitirdi. 2014'te kazanmıştı. Ondan öğrendim ben de bu kodlamayı, aklımda kaldı. Evet, devam edelim bakalım. Elektronun temel hale dönüş sırasında yayınladığı fotonun enerjisi bulunduğu ilk seviyenin enerjisiyle geldiği son seviyenin enerjisi arasındaki farka eşittir. Daha önceden söyledik. Yine burada aynı formülü verdik. N'inci yörüngede bulunan elektron n çarpı n eksi 1 bölü 2 çeşit ne yapabilir? Işıma yapabilir. Bakın dördüncü yörüngeye zıplamış. 1'e dönerken 4 çarpı 3 bölü 2'den 6 tane ışıma çeşidi görmeliyim. 1, Şu 2, şu 3, 4, 5. Sonra geldim şu da 6. Şunu tekrar saymıyorum. Bununla aynı. Şunu da tekrar saymıyorum. O da bununla aynı çünkü. Uyarılmış bir hidrojen atomunda elektron temel hale dönerken yapabileceği ışımalar seriler halinde gruplandırılır. Oluşturulan serilerin isimleri bu çizgileri ilk araştıran bilim insanlarının isimleriyle ne yapılıyor? Anılıyor. İşte Lyman serisi dedik, Balmer serisi, Paschen serisi, Brackett serisi ve Pfund serisi. Şunlar kızılötesi bölgeye denk geliyordu. Burada enerjimiz daha düşüktü fotonun enerjisi. Burası görünür bölge, burası ise mor ötesi bölgeye denk geliyordu. Uyarıldığı seviyeden bir elektron N eşittir 1 seviyesine iniyorsa yapılan ışıma Lyman serisi olur. Lyman serisinde yapılan fotonların enerjileri büyük olduğundan elektromanyetik dalga spektrumu mor ötesi bölgesine karşılık gelir. Uyarılmış atomlardaki elektronun uyarıldığı seviyeden N eşittir 2 enerji seviyesine yapılan geçişler Balmer serisi oluşturur. Bu seride yayınlanan fotonlar görünür ışık bölgesine denk gelir ve N eşittir 3 yörüngesinden N eşittir 3 olan yani üst yörüngelerden 3. yörüngeye gelen elektronun yaptığı ışımalarda Paschen serisi olarak adlandırılıyor. N eşittir 4'e geliyorsak Brackett serisi ve N eşittir 5'e geliyorsak Pfund serisi olarak adlandırılıyor. Bu üç seride de yapılan ışımaların elektromanyetik spektrumundaki yeri nedir? Kızılötesi bölgeye denk gelir. Daha düşük enerjili fotonlardır çünkü. Fen Lisesi kitabına geldik. Yine burada aynı şeyler var. Dolayısıyla tekrarlamamız gerektiren bir yer yok. Özel bir şey söylemiş mi? Lyman serisi yüksek enerji seviyesi. Evet bak Lyman yazmışım. Seviyelerinden temel hale geçişlerdir. Geçiş sırasında yapılan ışımalar mor ötesi tamam. Bunları da söyledik. N eşittir 2 enerji seviyesi diğer bir adıyla Balmer serisindeki birinci uyarılma seviyesi. Bakın N eşittir 2 ise birinci uyarılma seviyesi. N eşittir 3'e geliyorsam bu N eşittir 3 enerji seviyesi olarak adlandırılır. İkinci uyarılma seviyesi olarak isimlendirilir aynı zamanda. Evet, bundan da bahsettik. Bakalım örnek varmış. Anadolu Lisesi kitabından bir örnek. Enerji seviyeleri verilen hidrojen atomu. O ne güzel. 12,75 elektron voltluk foton ile uyarılıyor. Buna göre temel hale dönerken Lyman serisine ait kaç farklı ışıma görebiliriz diyor. 12,75'lik foton ne yapıyor? Bakın buraya cuk oturuyor. Elektronumuzu dolayısıyla temel halden 4. enerji seviyesine yani 3. uyarılma seviyesine zıplattı. Bu elektron şimdi buradan ne yapacak? Işımalar yapacak. Yakından bir bakalım isterseniz. Geldim. Elektron eğer 4'ten 3'e geliyorsa, 3'ten 2'ye geliyorsa ve 2'den 1'e geliyorsa bu ışımaları görürüm. Ya da 4'ten 3'e geldikten sonra 3'ten doğrudan 1'e gelebilir. Ya da 4'ten şöyle bir 2'ye gelir, 2'den 1'e gelebilir. Ya da doğrudan 4'ten ne yapabilir? 1'e gelebilir. Birinci seviyeye geldiğine göre bakın buraya gelişi Lyman serisiydi. Burada da bir Lyman serisi var. Şu.
ve bu. Bir tane de şu var. Evet. Üçünü de gördüm mü? Gördüm. Bu Lyman alfa, bu Lyman gamma, bu da Lyman beta olarak adlandırılıyordu. Şunu bir daha yazmama gerek yok. O da zaten Lyman alfa. Onu iki defa saymıyoruz. Bir defa sayıyoruz. Şurası Balmer serisiydi. Balmer serisine baktığım zaman H alfa bakın olarak adlandırıyordu ilki. Başka bir de hemen iki üstten H beta ışıması görüyorum. Şurada bir de Paschen serisinden bir ışıma görmüş oldum. Kaç tane Lyman var? 3 tane. Kaç gözlenebilir? Oh evet, 3 tane. Evet, Fen Lisesi kitabındaki örneğe bakalım. Hidrojen atomuna ait uyarılma enerji seviyeleri verilmiş. Süper. KLM ışımalarının frekansları sırasıyla FK, FL, FM olduğuna göre bunun arasındaki ilişki nedir? Yani Lyman serisinden varsa zaten enerjisi büyük olacak değil mi? Hemen M2 zaten en büyüktür diyebiliriz. Sonra geliyorum. Balmer serisine yapılıyor. Balmer serisinden iki tane ışıma görüyorum. Ama birinde iki yörünge üstten geliyorum. Birinde 3. Yani o zaman buradaki enerjisi tabii ki buna nazaran ne olur? Büyük olur. M en büyük M, K, L diye hemen kısaca hesaplamadan bulabilirim. Ama hadi garanti olsun hocam bize bir hesaplayın derseniz o zaman hesaplayalım bakalım. Şimdi şu ışıma isim olarak nedir? Lyman serisine yapılan 2 pışt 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 olduğu için Lyman beta. Bu Balmer serisi 2 üstten geliyor, bu da H beta. Bu da Balmer serisinden H gamma'ya denk gelmiş oldu. Şimdi enerjisine bakalım. 13,06'dan 10,20'yi çıkaracağım. Uy, çirkin çıktı yine ya. 8 oradan 2,86 mı yapıyor? Bakayım bir kontrol edeyim ya. Vallahi çocuklar. 2,86 doğru yaptım. Lana yaşasın. Evet. K fotonun enerjisi 2,86 elektron volt. Ve 12,75'ten 10,20'ye düşünün. 2,55'likte L fotonun enerjisi var. 2,55 elektron volt. Ve burası zaten 12,09. O da M fotonun enerjisi 12,09 elektron volt. Gördüğünüz gibi M2 büyük. Enerji ne demiştik? HF'dir. Enerjisi büyük olanın frekansı büyüktür. Demek ki M2 büyük. Sonra K'nınki. Sonra da ne oldu? L'ninki geldi. Bulduk. Devam edelim. Başka bir örnek yine Fen Lisesi kitabından. KLMN ışımaların dalga boyları arasındaki ilişkiyi bulunuz diyor. Burada hemen bakıyorum. Şuradan bakın K'nın enerjisini bir bulalım. K fotonun enerjisi 1,38 elektron volt. L fotonunun enerjisi 2,30'da 1,38 arası 0,92 mi yapar? Öyle mi yapıyor? Bir dakika. 2,30'dan 1,30 çıktı. Kaldı 1. Birden de 8 çıkardık. 0,92 evet. 0,92 elektron volt. İnşallah yanlış yapmıyorumdur. M2'ni bulalım. 2,30.
Ve son olarak N'ninkini de bulalım. 3.87 eksi 1.38, Allah'ım. Öldüreceksiniz beni ya. 87 30 <laughs> çıktı. 57 57'den 8 çıktı. 40 57'den 8 çıktı. 45. Doğru mu yaptım? 45 yok. 57'den 8 çıktı. 49. 49. <laughs> 2,49 galiba. İş 2,49'dur çocuklar. 2,49 elektron volt. Yani yanlış yapmamışımdır umarım ya. Vallahi hesaplamak istemiyorum hiç. Tamam, bir hemen kontrol ediyorum hesap makinesiyle. Matematiğime sağlık, doğru yapmışım. Evet, enerjilere baktım. Frekanslarıyla doğru orantılıydı fakat dalga boyuyla ters orantılıydı. HF, HC bölü lambdaydı. Yani enerjisi büyük olanın dalga boyu küçüktü. O zaman kimin enerjisi en büyük? Bunun. Bunun en küçük dalga boyu var. Sonra kim geldi? Şu geldi. Lambda M. Sonra bu geldi. Lambda K ve en küçük dalga boyuna sahip olan da L'ymiş. Evet, Fermi sisteminden devam edelim. Devam edemiyor muyum ya? Ne oldu? Bitti mi ya? Kitap bitti mi? Burada mı? Aa, <laughs> aha, bu videoda bitti. Hidrojen atomu uyarımı sonucu oluşan ışınları inceleyen bilim insanları spektrum çizgilerini keşfetmişlerdir. Bu spektrum çizgileri kendi isimleriyle anılmıştır. Hidrojen atomu, elektron enerji seviyeleri arasındaki bazı spektrum çizgileri. <laughs> Örneği önce ben sonra vermişim ya. Örnek daha önce değmiş demek ki, yerleri karışmış. Zaten orada görmüştük. Şekil 419. Nerede o? Burada çocuklar. Burada verilmişti. Tamam. Oh be, bunu da bitirdik. Frank deneyi ile görüşüyoruz ve bitiriyoruz atom modellerini. Hadi hoşçakalın, öpüyorum gözlerinizden.